Türkiye'nin, ülkemizin normalleşmeye ihtiyacı var. Demokratikleşmeye ihtiyacı var. Yeni bir siyaset kültürüne ihtiyacı var. Biz hep ne diyoruz? Farklılıklarımız bizim zenginliğimizdir. Biz farklılıklarımızı zenginlik kabul ederek özgürce bir arada yaşayacağız. Bizi sürekli ayrıştırmak istiyorlar. Buna asla izin vermeyeceğiz. Türkiye'yi, ülkemizi kutuplaşma girdabından çekip çıkartacağız. Onun için altı partinin bir arada bir araya gelmesi, birlikte çalışması çok değerli. Birlikte çalışmak başarıdır. İşte o başarının sonucu bugün burada tecelli etti, gerçekleşti. Türkiye'nin neden güçlendirilmiş parlamenter sisteme ihtiyacı var? Çünkü ülkemiz tarihinin en ağır siyasi ve ekonomik krizlerinden birini yaşıyor ve her geçen gün hem siyasi kriz hem ekonomik kriz derinleşiyor. Vatandaşın sorunları artıyor. Hayat pahalılığı, işsizlik, yoksulluk, hükümet istikrarı olacak diye getirdikleri bu sistem siyasi istikrarı yok etti. Siyasi istikrarla hükümet istikrarını karıştırmamak lazım. Tek adam sistemleri dünyada da işte bizde de görüyoruz. Krizleri çözemez, aksine derinleştirir. Onun için güçlendirilmiş parlamenter sisteme ihtiyacı var. Çünkü vatandaşın sorunları ağırlaşıyorsa bunun sorumlusu bu sistem, güven vermeyen, bu sağlıksız sistem. Bu sistemde bütün güç bir kişide. Biz ne diyoruz? Kolektif çalışma. Yasama, yürüt, yürütme, yargı erklerini farklı ellere veriyoruz. Bir denge denetleme kuruyoruz. Ekonomik kurulları, üniversiteleri özgürleştiriyoruz. Bunlar çok çok önemli. Toplumsal uzlaşmayı öngörüyoruz. Yani Türkiye çok e, özlemiş birlikte çalışmayı, bir araya gelmeyi, e, böyle bir siyaset e, kültürünü. Onun için ben tüm emek veren herkese bu süreçte, katkı veren herkese e, çok çok e, teşekkür ediyorum. Çok sağlam bir temel attık bugün. Çok sağlam bir temel attık. Bu temelin üzerinde her şey sağlıklı bir şekilde e, inşa edilecek. Ülkemiz Türkiye bu ucube sistemle, bu tek adam sistemiyle devam edemez. Bu bir başkanlık sistemi bile değil. Bu patronlu hiper başkanlık sistemi dedikleri, demokrasi değil, monokrasi dedikleri, yani bir kişinin egemenliği bir sistem. Bu sistemle ülkemiz seksen dört milyon freni patlamış kamyon gibi uçuruma doğru sürükleniyor. İşte biz buna dur diyeceğiz. Buna mutlaka dur diyeceğiz. Bu sistem, bu yönetim anlayışı ülkedeki herkesin genciyle yaşlısıyla, işçisiyle işvereniyle, memuruyla emeklisiyle, herkesin kadınıyla erkeğiyle mutluluğunu çaldı. Kimse mutlu değil. Hiç kimse mutlu değil ve hiç kimse geleceğe umutla bakmıyor. Böyle bir tabloyu hak etmiyoruz. Bunu değiştirmekte kararlıyız. Çok teşekkür ediyorum.